Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte grundig T V'de sinyal yok, sinyal zayıf uyarısı nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Tüm kabloları kontrol edin. Oksitlenme olmuş olabilir. Bu sebeple iletim yapılmıyor olabilir. Kablolarda kopma meydana gelmiş olabilir. Çanak anten yönü iyi ayarlanmamış olabilir. Tüm bu kontrollerin neticesinde Grundig televizyonunuzdaki sinyal yok, sinyal zayıf probleminden kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.